Merhaba sevgili velilerim. Bu hafta sizler için hazırladığım konu başlığı kuvvet olacak. Kuvvet motor becerilerin basamaklarından birisi aslında. Biz daha önceki çalışmalarımızda esneklik ve denge çalışmaları yapmıştık. Yine kaba motor becerileri çalışmıştık. Bu hafta kuvvet başlığını konumuz olarak belirledim. Kuvvet çalışmalarında bir ağırlıkla yapmamaya özen göstereceğim. Çünkü kendi vücut ağırlığıyla çalışılan kuvvet çalışmaları en sağlıklısı olan aslında. Şimdi kendi vücut ağırlığımızla nasıl kuvvet çalışırız? Bir iki hareket göstermek istiyorum sizlere. Yapacağımız çalışmada bir duvar kenarını seçebilirsiniz. Çünkü duvardan destek alarak yapmaları gerekecek bu çalışmaları. İlk olarak ayakta yapacağım çalışmaları göstermek istiyorum. Şimdi duvara yaklaştım. Bir kol mesafesi bırakıyorum aramda. Ve ellerimi öne doğru uzatarak duvara doğru esniyorum. Ellerimle destek aldım. Vücut ağırlığımı taşımaya çalışıyorum. Ellerimle yine yukarıya doğru uzanarak ve aşağı doğru uzanarak vücut ağırlığımı taşıyorum. Burada yapılmasını istediğim şey inebildiğim kadar aşağı inmek ve çıkabildiğim kadar yukarıya çıkmak olacak. Aynı zamanda vücudunu esnetmede de faydası olacaktır bu çalışmanın. Şimdi bir adım geriye gittim. Yine ellerim duvarda, vücut ağırlığımı taşıyorum. Yukarıya ve aşağıya hareket ettim. Vücut ağırlığımı taşıyorum. Şimdi ellerimle kendimi rahat hissettiğim yerden geriye doğru kaldırmaya çalışıyorum ve dengede kalıyorum. Yine tekrar ortalama 2 adım mesafe var aramda duvarla. Yine kendimi ileriye doğru attım. Vücut ağırlığımı taşıdım ve kendimi geriye atıyorum. Bunu yine tekrarlar şeklinde yapabilir çocuklarım. O zaman hareketler konusunda bir rutin de oluşturmuş olurlar. Yine kendimi attım ve geriye fırlatıyorum. Dengede kaldım. Şimdi bir sonraki hareketim yerde olacak. Yerde şınav pozisyonu alıyorum. Burada da yapacağım hareket şöyle olacak. Şınav pozisyonu aldım. Vücut ağırlığımı taşıyorum. Ve şimdi ellerim ve dirseklerim yardımıyla kendimi aşağı indirdim. Dirseklerimin üzerinde taşıyorum. Tekrar kaldırdım. Ellerimin üzerinde taşıyorum. Yine indirdim. Dirseklerimin üzerinde taşıyorum.
Kaldırdım ve şınav pozisyonuna geldim. Ellerimin üzerinde taşıyorum. Bu şekilde yine 5 ve 5-10 tekrar yapabilirler. Bu çalışmayı da yerde tamamlayabilirsiniz. Bildiğiniz üzere ben spor derslerinde en çok önem verdiğim çalışmalardan birisi sıçrama sekme becerileridir. Bunlar hem temel hareket beceriler içerisine girmekte, hem kaba motor beceriler içerisine girmekte, hem de sıçrama yapan birisi kendi vücut ağırlığıyla kendi vücut ağırlığını taşımaktadır. O yüzden bu da kuvvet çalışmalarından birisi diyebiliriz. Ama burada diğerlerinden farklı olarak sıçramayı şöyle yapmak istiyorum. Yerden yüksekte bir nesneyi koyun çocuğunuzun önüne ve o nesnenin üzerine sıçrama yapsın. Komut geldi, hop, kollarımdan güç aldım, sıçradım ve nesnenin üzerindeyim. Tekrar edelim. Kollarımdan güç aldım, çektim kendimi yukarı, sıçradım, nesnenin üzerindeyim. Komut geldi. Kendimi kollarımdan güç aldım, çektim yukarı, hop, nesnenin üzerindeyim. Her ayaklarımın her yerden yükselişinde kendi vücut ağırlığımı da taşıyorum aynı zamanda. Yine bu da kuvvet çalışmalarından birisi diyebiliriz. Şimdi sıradaki çalışmalarımda ben bir minder kullandım. Çocuklarımız için de aynı şeyi kullanabilirsiniz. Minder ya da yastık. Sırt üstü minderin üzerine uzanacağım. Çalışmalarımı duvarda gerçekleştireceğim şimdi. Evet. Minderin üzerindeyim. Ayaklarımı uzattım duvara. Şimdi istediğim hareket, ayaklarımı açtığımda ellerimle duvara uzanıp dokunmaya çalışmak olacak. Aslında bir mekik hareket gibi düşünebilirsiniz bunu. Biraz daha değiştirdik ve duvardan yardım alarak yapmaya çalışacağız bunu. Ayaklarımı açtım, uzandım, duvara dokundum ve kapattım. Uzandım ve kapattım. Uzandım ve kapattım. Bu hareketi yaparken aynı zamanda sırt kaslarımızı da devreye sokmuş oluyoruz. Yine sırt ve omuz kaslarımızla vücut ağırlığımızı taşımış oluyoruz. Bu da çok güzel bir hareket, kuvvet hareketi. Sıradaki hareketimde biraz daha eğlenceli olacak bu hareket. Çocuklarımızın da eminim seveceğini düşünüyorum. Ayaklarımla kendimi yukarıya doğru çektim, tırmanmaya çalışıyorum. Şimdi ayaklarımla tekrar kendimi indiriyorum. Tırmandım. Güç aldım bacaklarımdan, yukarıya tırmandım ve tekrar aşağı indiriyorum. Tabii hareketi yaparken biraz kaydım ben geriye doğru. Şöyle bir daha başladığım pozisyona geleyim.
Evet. Tekrar tırmandım. Tırmanabildiğim son noktaya kadar uzandım ve geri geliyorum. Şimdi hareketimi değiştirdim. Ayaklarımı uzattım. Çift ayak sağ ve sol tarafa hareket ettiriyorum. Sağ ve sol. Bunu yaparken eller yerde. Yine kol kaslarından da kuvvet alabilirler, yardım alabilirler. Ayaklarımı sağ ve sola hareket ettiriyorum. Evet, sıradaki hareketimde dizler bükülü pozisyonda oldu. Bacaklarımı açtım, kapattım. Açtım, kapattım. Bu biraz daha dinlendirici bir hareket olacak. Sıradaki hareketimde ayaklarımdan güç alarak kendilerini geriye ittirmelerini istiyorum. Ayaklarımdan güç aldığım, hızlı bir şekilde kendimi geriye ittiriyorum. Yine başladığım pozisyona geldim. Ayaklarımdan güç aldım. Kendimi geriye ittiriyorum. Aynı hareketi yüzüstü pozisyonda da yapabilirler. Yüzüstü mindere uzanıp ayaklarından güç alarak kendilerini geriye ittirebilirler. Bir sonraki hareketimde ayaklarımdan destek alarak yine yukarıya ve aşağı indiriyorum. Yukarıya ve aşağı indiriyorum. Yukarıya ve aşağı indiriyorum. Şimdi yine dizlerim bükülü vaziyette, birazcık araları açılmış vaziyette. Yine ellerimi öne doğru uzattım. Parmak ucuma dokunmaya çalışıyorum. Ayaklarıma parmak ucuma dokunmaya çalışıyorum ve öne doğru esniyorum. Yine tekrarlar şeklinde yaptırabilirsiniz bu çalışmaları. Şimdi mindere yan bir şekilde uzandım. Ayağımı kaldırdım, tek ayağımı. Bu kez ayağımla yukarı aşağı hareketini yapıyorum. Kaldırabildiğim kadar yukarıya kaldırdım. Ayaklarım duvarda temas halinde. Yukarı kaldırdım ve ayağımı taşıyorum. Aynı hareketi diğer tarafta gösterelim. Evet, sol ayağımı uzattım. Duvardan destek aldım, kaldırdım ve indiriyorum. Şimdi minderimi çektim. Sırt üstü uzandım.
Ellerimden destek aldım. Ayaklarımı kaldırdım. Duvara değdirmeye çalışıyorum. Kaldırdım, duvara temas etti. Kaldırdım ve duvara değdiriyorum. Şimdi yine sırt üstü uzandım. Bu kez istediğim şey şöyle göstereyim. Bu kez istediğim şey sırt üstü, yüzüstü, sırt üstü, yüzüstü şeklinde pozisyonumu değiştirmek olacak. Sırt üstü uzandım. Alkış komutu geldi örneğin. Alkış komutu geldi. Kaldırdım kendimi ve yüzüstü uzanıyorum. Tekrar bir komut geldi. Kaldırdım kendimi. Döndüm ve sırt üstü uzanıyorum. Komut geldi. Kaldırdım kendimi. Döndüm ve yüzüstü uzanıyorum. Şimdi bir sonraki hareketimde biraz zor bir harekettir. Sizlerden çocuklarınıza yardım etmenizi istiyorum. Fiziksel yardımda bulunarak duvar yardımıyla amut hareketini yaptırmanızı istiyorum. Amut hareketinde de kollarından destek alarak tüm vücut ağırlığını taşımış olacaktır. Hareketi yaparken lütfen dikkat edin. Ben sizler için bir kez göstermeye çalışacağım. Dengeli bir şekilde taşımaya çalışın. Kollarıyla bütün vücut ağırlığını taşısın. Ve sizlerin yardımıyla yine indirebilirsiniz. İstediğim şey bir yere asılı kalması olacak. Asılı kalırken zorlanmayan çocuklarım için hafifçe ayak topuklarından destekleyerek yukarıya kaldırabilirsiniz. Barfix hareketini yaptırmaya çalışabilirsiniz. Yani istediğim şey bir yere asılı kalmaları olacak. Ben çalışmalarımı tamamladım. Vücut ağırlığıyla yapabileceği, çalışabileceği örnekler bunlardı. Sizlerden de yine destekleyici videolar veya alternatifini bulduğunuz videolar bekliyorum. Tüm çocuklarımı öpüyorum. Sizlere de sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.